Bitirdin mi?
Vurma görevini yaptım abi.
Bitirdin mi?
Bitirdim.
Ha. Kaç tane vurdun?
Az önce bitirmedim dedin.
Ha, hayır hayır bitirmedim demedim abi. Gittim asteroid görevini yaptım. Ondan sonra yaptıktan sonra gittim oksijen işi yaptım.
Kaç tane vurdun asteroid?
Reaktörü Alperen'le şey Alperen'le uzaktım bu arada.
Ben ben yani ben reaktör yaptım. Reaktörden çıktım. Ondan sonra asteroid vurma görevini yaptım. Asteroid vurma görevinden sonra şey yaptım.
Kaç asteroid vurdun?
Altı tane vurdum.
<laughs>
Abi, bir şey söyleyeyim mi?
Bir de bu arada çok bulmaya yakın değil. Biraz daha konuştursun. Ee, reaktöre koşuyordum. Barış reaktöre gidenleri öldürmek için vanaya <laughs> girdi.
Ya ananın amı ya. Oo.
<laughs> Ya Barış gerçekten.
Var ya.
Oğlum hayır desene anasını satayım ya. Lan tam emergency meeting'e basıyordum.
Bir şey söyleyeceğim. dokuz tane imposter, dokuz tane imposter, dokuz tane imposter
Alperen, Alperen'i keserken gördüm.
Nerede keserken gördün?
falan mı var? dokuz tane imposter falan mı var?
Abi ke kestin yürüdün gittin.
Tamam abi, ben Bar Barış'ı
Lan ben kafeteryanın oradayım.
Abi bak.
silahını ateşlerken gördüm. Barış tertemiz abi. Çünkü silahı ateşliyordu.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Gördün mü Barış hakikaten Alperen'i?
Evet.
Bir şey söyleyeceğim.
Ke yoldan ge yoldan geçiyordum.
Kan çıktı mı?
Mehmet'in kafası gitti devam etti ama.
Tamam.
İki kişi.
Electrical'dan çıkıp şeye gittim oğlum ben. Kafeteryaya gittim de gitmedim.
Pe- Peki Barış, neden reaktörün önün
Gitmiyordu işte.
Tam gördüyse kestiğini.
reaktörün önünde halay çektin?
Abi
Ne, Barış neden?
Kesmedim oğlum.
Barış'ı o so- Barış
Orada bile değildim.
Ben Barış'tan şüpheleniyorum.
temiz Batuhan. Ben gördüm abi.
Ben Barış'tan şüpheleniyorum. Oğlum adam reaktör görevini yapmadı.
Abi Barış a- sen- silahı ateşledi bak.
Oğlum reaktöre üç saniye vardı.
Silahı ateşledi hatta şey de gördü. Alp Doğan da gördü.
Bak.
Ben gör,
Silah yani kep, hani ateşe ateş çıkıyordu ya silahtan.
Enes. Enes. Oğlum
görmedim lan.
Efendim.
reak- reaktör görevinde üç saniye kala Barış halay çekti. Ben uzaktan gelip yaptım görevi.
Abi tam o Barış'ın yapacağı hareket zaten. <laughs> Yani ama ben ateş ettiğini gördüm silahın.
Adı üstünde amına.
Lan lan Mehmet'in kafası koptu. Göremedim kimin kestiğini.
Yuk- yukarıdakiler kimdi?
Admin odasında Mehmet'in kafası
Ben,
Ben Weapon odasındayım.
koptu abi.
Ben Weapon odasındayım.
Ben elektrikteyim.
ben yukarıdaydım.
İçerideydim abi, içeride. Allah'ım delireceğim.
Ben oksijendeydim.
Ben direkt en üst, en üstte
Herkes nerede?
Elma bu,
şeydeydim. Ana, ana toplantı
Barış neredeydin?
elma bu sahipte görmüştüm en son.
odası.
Ben aşağıda ben aşağıda kablo kesiyordum. Sağa geçtim. Sonra body bulundu.
Çünkü ben buldum.
Sorguluyor.
Cesedi ben buldum abi.
Oğlum cesedi bulan kişi sorguluyor.
Gözümün önünde kestiler.
Sen de yapalım.
Barış sen neredesin abi?
Alo. Cevap veriyorum.
Abi elektrikte ben tek başımaydım.
Abi abi ben aşağıdaydım.
Adam elektrikteyim diyor.
Sağa geçerken body bulundu yani.
Hani elektrikteydin?
Sağa geçerken.
E, elektrik aşağıda değil mi?
Elektrik solda.
Ya oğlum Barış at
Ya
Aşağıda.
şunu ya.
Barış ya Barış ya.
Mehmet ya.
Eee
Sıfır sabotaj, sıfır kapı kapanma.
Abi.
Barış.
Tam bir
Hiçbir
Abi.
Barış oynayışı bu arada.
problem yok. Gayet herkes...
Abi.
Hayır.
Admine bakıyordum abi.
Adam yapmış girdi.
Kapı nasıl kapadı ben hala bilmiyorum.
Oğlum aynı şekilde sabotaj.
Ya sabotajda sabotajda Medbay'e gidiyorsun.
Aynen.
Medbay e, herhangi bir odaya gidiyorsun. Odanın kapısının orada sabotaj haritasındaki yuvarlığa basınca
Ya Barış oy ver artık.
Ba- Barış sadece reaktör ve oksijeni ver.
kapanıyor.
Daha kapı kapatıp plays yapacak kadar gelişmedin.
Bu arada bir şey diyeceğim.
Hayır öyle bir şey.
Yo.
Yine imposterım amına koyayım. Bu nasıl bir şey?
Ya niye söylüyorsun oğlum ya?
Değilsin oğlum.
Nasıl abi?
Canım sıkıldı ya.
Tamam.
Sikin beni. Ortada sikin beni. <laughs>
Ya aşırı saçmaydı şu yaptın Barış gerçekten.
Arkadaşlar ben Barış'tan şüpheleniyorum. Oyun başında
Evet ben de çok şüpheleniyorum.
Aa neden nereden çıktı?
oyun başında e, ben imposter yine oldum dedi. Galiba imposter. Yani öyle bir izlenim uyandı.
Belki ters köşe yapıyorum. Nereden bilen biliyorsun?
Ben yap.
Ben de ters köşe olduğunu biliyorum. Ben de kendime oy veriyorum abi.
Bu herkes bana vermiş manyaklar ya.
<laughs> Onu söyledim.
Diğer haritayı açayım mı?
Hı-hı. Öğrensinler iyice burayı.
Oğlum bunu öğrensinler hoca. Tamam Mehmet ikinci senin kadar iyi oynama.
Barış senden sadece iki değil üç I Q olmanı istiyoruz yani. Bu kadar zor değil.
Ya,
Oo arkadaşlar.
<laughs> Maske aynı.
Beyler sağlığa önem veriyorum.
Bakın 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 rol yapacağım. Bak bak rol yapacağım. Ee, heh. Ee, keşke Yunanlar kazansaydı.
<laughs>
Bu kadar. <laughs> Teşekkür ederim.
Şeyi hatırlıyor musun?
dur geliyor Mehmet.
Bir arkadaşım diyor ki yer yer var mı diye soruyor Hüseyin diye bir arkadaşım.
Hatırlamıyorum lan. Yok de.
Tamam. Yok.
Abi işte yok abi.
Yani
Yok oğlum sokaktan geçen insanları almıyoruz.
Ulan tam quest'imi yapıyordum ya.
Ee, ben <clears throat> şey Plaborn ve Ebu Bekir'le üçümüz aynı odadaydık.
Barış Barış.
Evet, ben sonra çıktım.
Bak.
Barış Barış.
Ben elektrik... Sen gördün mü Batuhan direkt?
<laughs>
Ben elektrikteydim çünkü.
<laughs>
Amına kodumun Yusuf
<chuckles>
Barış.
bekliyor orada. Ba- <laughs> Ya amına koyayım.
Ya bu kadar ben
Ben Batuhan'ı gördüm. Sonra Batuhan'la birlikte şeye gittik. Görevi biz hallettik ikimiz. Sonra kameradan bakarken Plabo ama kameradan ikimiz de bakıyorduk.
Tamam o zaman sizde sıkıntı yok. Tamam sizde sıkıntı yok.
Plabon kor- koridorun ortasında, Alpdoğan koridorun ortasında duruyordu böyle.
Hı.
Gördün mü Batuhan sen?
Cesedin olduğu koridorun
Evet.
Evet duruyordu.
ortasında mı?
Sağ tarafta bir koridorun ortasında öyle duruyordu.
Tamam anladım. O zaman
Evet.
Yani emin değilsek
Evet.
Pladoğan
skipleyelim yani.
<laughs> Ama
yani
Hayır.
emin değiliz yine de.
Yani.
Pladoğan olabilir yani.
Şöyle ben ben e, şey yapmadım.
Şey diyecek, öldürdüm ama niye öldürdüm?
Nasıl desem? Hayır hayır.
Bir söylesin.
<chuckles>
Hangi görev yapıyordun? Alpdoğan hangi görev yapıyorsun?
Bir bırakın konuşsun abi.
Hiçbir görevi yapmıyordum çünkü haritayı açamadığım için tab'dan <chuckles> haritayı açamadığım için tab'dan etrafta dolanıp bir şey arıyordum.